Herkese esenlikler dostlar. Bir saniye şunu da yakayım. Aa, çok yakışıklıydım ya zaten. Evet. <laughs> Herkese esenlikler aziz dostlar. Duyurarak bir canlı yayın yapıyoruz. Ee, umarım herkes duymuştur. Bildirim zilleriniz çaldı mı? Haberiniz oldu mu? Umarım olmuştur. Şimdi e, az önce Twitter'da bir arkadaşımız sağ olsun e, böyle bir öneri getirdi. Dedi ki ya şu sömürü, şey sömürgecilik, emperyalizm, işte küreselleşme ve ulus devlet konusunda dedi bir yayın açsak mı ya da bir açıklama getirir misiniz falan gibi bir şey, bir öneri getirdi. Bana da makul geldi. Gerçi bu konuları dönüp dolaşıp bir şekilde tartışıyoruz, e, tekrar ediyoruz ama anladığım kadarıyla ne kadar tekrar etsek az. Şimdi aziz dostlar, sömürgecilik, şimdi önce emperyalizm konusuna bakalım. Emperyalizmle ilgili daha önce bir yayın yapmıştık. Emperyalizmin birkaç ideolojik tanımı var. Ama e, bu tanımların ortak özelliği bir devletin bir veya birkaç devleti kendi tahakkümü altında tutması, kendi tesiri altında tutması, e, belki onun üzerinde silahlı egemenlik kurabilmesi falan gibi e, bir tanım. Yani <clears throat> bir devletin bir veya birden fazla devleti kendi tesiri altında tutabilme durumu. Kabaca bu. Yani bu tesir doğrudan doğruya silahlı baskı, doğrudan doğruya sömürge olabilir. Şahin Bey hoş geldiniz. E, Daffy Duck dostumuz gelmedi ya ne zamandır. Daffy Duck nerelerde vallahi merak ediyorum. Birçok emeği var çünkü kanal üzerinde. <clears throat> Dolayısıyla herhangi bir milletin bir başka millet ya da birkaç millet üzerinde e, egemenlik kurma ya da nüfuz tesis etmesi olayına kabaca emperyalizm diyebiliyoruz. Burada dediğimiz gibi bir e, nüfuz, nüfuz etme, nüfuz kullanma durumu söz konusu. Şimdi sömürge ne? Sömürgecilik bunun özel bir hali. Doğrudan doğruya e, emperyalistin ya da e, nüfuz kuran etkili gücün e, etki gösterdiği yer, yerin işte çeşitli üretim faktörlerini doğrudan doğruya e, temellük etmesi, alması, müsaade etmesi, e, nüfuzu altındaki memleketin kaynaklarını doğrudan doğruya bedelsiz kullanabilmesi durumuna biz sömürgecilik diyoruz. Ya belki siyaset biliminde başka bir tanımı vardır ama e, mevcuda baktığımız zaman ya da mevcut örneklere baktığımız zaman bunu görüyoruz. Yani nedir? İşte İngilizlerin e, gidip doğrudan doğruya Hindistan'ın doğal kaynaklarını alıp kendi sanayilerinde kullanabilmeleri ya da Belçika'nın Kongo'da yaptığı şey. E, Belçika'nın toprağını, şey Kongo toprağını e, kendi zirai ürünlerini yetiştirmek için kullanması, e, hatta Kongo halkını köleleştirmesi, oradaki emek gücünü de e, emek potansiyelini de kendi çıkarları için değerlendirebilmesi durumları da emperyalizmin özel hali olan sömürgeciliğin bir birer örneği.
Dolayısıyla burada ne görüyoruz? İşte, işte bin dokuz yüz kırk sekiz, bin dokuz yüz kırk yedi kırk sekiz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle Hindistan'ın bağımsızlığını ilan etmesiyle birlikte artık e, fiili sömürgeciliğin bittiğini kabaca söyleyebiliyoruz. Yani artık hiçbir e, memleket bir başka memleketi kendi malıymış gibi kullanamayacaktı. Bu sömürgeciliğin, bu özel, e, emperyalizmin bu özel hali bitmekle beraber yine de emperyalizm bitmemiştir. E, emperyalizm dediğimiz gibi e, bir nüfuz etme, nüfuz kullanma, kabaca e, yaygın bir nüfuz kullanma e, şeyidir, e, eylemidir. Fakat işte bunun özel halleri de var. Yani silahlı, yayılmacı, işgalci halleri de var. Efendime söyleyeyim, İngiliz Milletler Topluluğu gibi e, kraliçenin otoritesini çeşitli idari yöntemlerle, çeşitli idari organlarla e, başka devletler üzerinde kullanabilmesi şeklinde daha dolaylı, daha hafif, e, ondan sonra daha seyreltilmiş e, halleri de mevcut e, emperyalizmin. Mesela e, şimdi o zaman şunu düşünmemiz gerekiyor. Emperyalizm üzerindeki yaygın önyargı ve e, yaygın kabul e, genellikle emperyalizmin e, kolektifi sosyalist tanımından gelir. E, bu da işte Lenin'in bir kitabı var işte efendim, emperyalizm kapitalizmin son aşaması falan diye. Buradan şunu görürüz ki Marksistler emperyalizmin kapitalist memleketlerin bir işi, ürünü, eylemi olduğunu düşünürler. E, bunu da sömürgeciliğe dayandırırlar. İşte böyle baktığınız zaman böyle gidiyor gibi görünmesine rağmen aynı şablonun sosyalist e, ülkeler içinde geçerli olduğunu nedense görmezden gelirler. Mesela e, Lenin'in e, petrol devrimin kanıdır diyerekten Bakü'ye girmesi kimsenin garibine gitmez. Sovyetler Birliği'nin böyle gönüllü kurulmuş, e, ondan sonra bir adalet ve enternasyonel e, refah cenneti olacağını falan zanneden insanların e, insanlarca kurulduğunu düşünürler. Ondan sonra e, buna karşılık mesela Sovyetler Birliği'nde e, Sovyetler Birliği'nin e, Rus yayılmacılığını, yani Çarlık dönemi Rus yayılmacılığını aynen devam ettirdiğini hiç kimse görmez. Yani e, şeyde Sovyetler kurulduktan sonra Ruslar Çarlık dönemi e, tahakkümünden, Çarlık dönemi sömürgeciliğinden, Çarlık dönemi emperyalizminden vazgeçmemişlerdir. Ne Türkistan'dan çıkmışlardır, ne İdil Ural'dan çıkmışlardır. Ne Türkistan'a ne e, İdil Ural'a bağımsızlık vermiş. Bunların kendi kaderini <laughs> tayin hakkını tanımışlardır. E, erken dönem e, ortaya çıkmış bu e, sosyalist Rus yayılmacılığı, Rus emperyalizmi daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda Demir Perde'nin kuruluşuyla işte Doğu Avrupa ülkelerinin e, Litvanya, Letonya, Estonya'dan tutun da Polonya, Çekoslovakya, Macaristan, hatta bir ölçüde Bulgaristan'ı da sayabilirsek Doğu Avrupa'nın böyle e, Rus e, egemenliğine, egemenlik de değilse de Rus etkisine, Rus nüfuzuna girmesiyle devam ettirilmiştir. Keza E, yine Rus Komünist şey Çin Komünist Partisi'nin Tibet'i ve Doğu Türkistan'ı işgali de bir yayılmacılık, emperyalizm örneğidir. Ama işte Leninist şablona <laughs> göre bunlar emperyalizm sayılmamaktadır. Oysa bal gibi de emperyalizmlerdir. Yani e, bir milletin bir veya birkaç millet üzerinde silahlı ya da silahsız nüfuz, etki gösterme, nüfuz gösterme, etki gösterme, hatta e, oraları işgal etme, oralara yayılma e, eylemidir yapılan. Dolayısıyla e, işte bu şablonlara, bu tanımlara bu açıdan iyi bakmak lazım. Bütün bunlardan sonra çok popüler e, terimlerden bir tanesi de, e, teşekkür ederim Şahin Hocam. E, bütün bunlardan sonra yaygın e, son yirmi yıldır çok tutulan terimlerden bir tanesi de küreselleşme. E şimdi tabii küreselleşme. Küreselleşme deyince aklımıza ne geliyor? Küreselleşmenin kaba tabiri işte paranın, sermayenin, e, emeğin ve malların dünya üzerinde yaygın ve serbest dolaşımı. Böylece bir üretimin dünyanın çok farklı yerlerinde daha ucuz maliyetle gerçekleştirilebilmesi imkanı. Bunun yanı sıra e, yaygın iletişim imkanlarıyla insanların birbirinden çok daha kolay haber alabilmesi. Efendim söyleyeyim, bu şekilde ülkelerin içerisindeki problemlerin uluslararası sahaya daha rahat taşınabilir ve daha hızlı taşınabilmesi e, gibi e, çevre sorunlarının daha rahat paylaşılabilmesi, bunlara daha hızlı çözümler bulunabilmesi gibi e, çeşitli argümanlar ve olgularla ortaya çıkan e, bir olgu bu. Küreselleşme. İşte dünya küçülüyor, doğru. Sanal ağla, internetle işte bir tıkla dünyanın bir ucundaki bir insanla sohbet edebilmeniz mümkün oluyor vesaire. Ondan sonra işte küreselleşme ile ne oluyor? İşte elinizdeki bir şileple, tankerle, bir şeyle dünyanın bir başka ucuna mal götürebiliyorsunuz, getirebiliyorsunuz falan filan. Sonra geliyoruz yalnız bununla çelişen bir kavrama, çelişiyor gibi görünen bir kavrama geliyoruz. Nereden geliyoruz? Ulus devletine geliyoruz. Buna ulus devlet deniyor da ben buna ulus devleti demeyi e, daha uygun görüyorum. Ulus devletine geliyoruz. Şimdi ulus devletine gelince ne oluyor? Ulus devletine gelince olay şu yapıya bürünüyor. Ulus devletinde ulus, bir dakika ya şimdi ben nerede egemenim, nerede değilim diye sormaya başlıyor. Egemenliklerin sınırları sorunu ortaya çıkıyor. Çünkü malların, sermayenin e, dolaşımı sanal ortamda işte ya da hani insan ortamında gerçekleşebiliyor ama yoğun, hızlı ve çok güçlü nüfus hareketleri, yani efendim yerel savaşlar, salgınlar gibi doğrudan doğruya popülasyonu etkileyen, doğrudan doğruya demografiyi etkileyen insani hareketlenmeler de efendime söyleyeyim, bunun yanı sıra mesela e, Doğu Almanya ile Batı Almanya'nın birleşmesi gibi e, zaman zaman e, böyle dramatik ve travmatik e, sonuçlar doğurmuş ani toplumsal değişimlerle beraber artık ulusların sınırları konusundaki duyarlılıkları belirginleşmeye başlıyor. Efendim Avrupa Birliği e, bu egemenliklerin paylaşımı ile ilgili bir örnek teşkil etmesine rağmen Avrupa Birliği bile Avrupa Birliği bile e, tek anayasa, efendime söyleyeyim, e, sınır e, gevşetilmesi, sınır geçirgenliği gibi konularda anlaşsa da iç politikada devletlerin ulusal egemenliklerini tanıma üzerine kurulu. E, o noktada hiçbir ulus egemenliğinden taviz vermiyor. E, ve bu en nihayetinde şuna geliyor: mülteci, göçmen sorunu, sığınmacı sorunu gibi sorunlarda sınırların artık insan hareketliliğine kapanması ya da e, sınır geçirgenliğinin azalması durumunu doğuruyor. Öyle bir hal geliyor ki artık turist vizesi almak için bile e, zorlanıyorsunuz. Oysa malların ve paranın dolaşımında herhangi bir sıkıntı yok. Hatta savaş halindeki ülkelerle bile ticarette herhangi bir sıkıntı yok. Yani bugün e, işte Avrupa'ya doğal gazı tamamen kesmedi Rusya. Yani Avrupa belki Ukrayna'nın yanında yer aldı ama Rusya tamamen herhalde doğal gaz ihracatını kesmedi. E, yani mal ve mal hizmet e, ticareti, efendime söyleyeyim, sermayenin akışkanlığı gene de çok bozulmuyor. Ama ne oluyor? E, uluslar egemenliklerini özellikle yoğun ani e, göç hareketlerine karşı koruma eğilimine giriyor. Bunun yanı sıra e, ulusal egemenlik alanlarını uluslararası müdahalelere daha kapalı hale getiriyor. Nedir mesela? Çevre koruma sözleşmeleri, efendim bir takım uluslararası anlaşmalara büyük devletlerin katılmadığını görüyoruz. Amerika bildiğim kadarıyla bu e, çevreyle ilgili bazı sözleşmelere imza atmadı, taraf olmadı. Beni ilgilendirmez diyor. Ben bu kendi politikamı bununla bağlayamam diyor, sınırlandıramam diyor mesela. Bunu kendi ulusal egemenliğine, ulus egemenliğine bir müdahale olarak görüyor. O zaman şunu görüyoruz. Küreselleşme evet bir vaka, yani bir olay, bir fenomen, tamam mı? Efendim söyleyeyim, malların ve sermayenin e, serbest dolaşımı ile ilgili gerçekten devrimsel denebilecek e, bir gelişme. Fakat e, buna rağmen e, bu gelişmenin e, kendi egemenliklerine müdahale etmemesi konusunda da ulus devletlerin e, ciddi bir tereddütü, ciddi bir çekincesi var. Ciddi bir tedirgenliği, ciddi bir rezervi var. Bu durumda şunu görüyoruz. Yani dünya küçülüyor. Bilgi, sermaye ve mallar açısından dünya gitgide küçülürken, iletişimle gitgide daha küçük bir hale gelirken ulus egemenliği açısından hiç de o kadar küçülmüyor.
Yani hiçbir ulus devleti e, kendini kuran milletin egemenliğinden taviz vermiyor. Şimdi tabii şunu da düşünmemiz lazım. Dünyada yüz doksan dört devlet varmış. Bunların otuz tanesi falan ulus ya da ulusal devlet diyebileceğimiz devlet, ulus devleti. otuz taş çatlasın kırk tanesi e, ulus devleti. Bu devletlerin hiçbiri kendi iç düzenlemelerine, iç hukuklarına, iç politikalarına bir başkasının müdahale etmesini hoş görmüyor. O zaman küreselleşme e, ulus devleti, <laughs> devleti yok etmiyor. Aksine ulus devleti keskinleştiriyor. Ulus devleti biliyor. Yani bileylemek anlamında söylüyorum. Biliyor, keskinleştiriyor. Bıçağı bilemek gibi düşünün. Biliyor, keskinleştiriyor ve ulus devleti daha hassas, daha duyarlı bir hale getiriyor. E, ulusların kendi egemenlikleri hakkında daha dikkatli, daha duyarlı, daha kıskanç düşünmesine yol açıyor. E, buna karşılık e, bu ulus devletler çıkarlarının gerektirdiği şekilde kendilerinden zayıf devletlere e, hiç de öyle adil davranmıyor. Aha, döndük dolaştık mı emperyalizme? İşte burada şunu görüyoruz. Küreselleşme, küreselleşme güçlüler için ciddi nüfuz, ciddi sermaye, ciddi e- emek, e, ciddi egemenlik, ciddi lojistik ve ciddi savunma e, üstünlüğü iken daha az gelişmişler, gelişmekte olanlar, geri kalmış e, devletler için küreselleşme gelişmiş ülkelerin kendilerine izin verdiği kadar dünyaya açılabilme imkanı oluyor. Keza e, küreselleşmenin bize yansıması ne oldu mesela? Gümrük Birliği oldu. Şimdi Gümrük Birliği olduğu zaman Avrupa malları bize rahat girdi. Peki bizim mallarımız oraya o kadar rahat gidebildi mi? Bu tartışmalı. E hani o zaman dünyada eşitlikçi bir küreselleşme, e, eşitlikçi bir küçülme yok ya da eşitlikçi bir iletişim, e, eşitlikçi bir alışveriş yok. Burada belirleyici ne oluyor? Belirleyici olan e, ekonomik, işte e, askeri, e, efendime söyleyeyim işte jeostratejik, jeopolitik açıdan belirleyici olan ya da belirleyici olma iddiasındaki ülkelerin tavırları e, ve ajandaları oluyor. Dolayısıyla e, size ne yapıp ne yapmayacağınızı e, daha gelişmiş ülkeler bu açıdan çeşitli ekonomik yaptırımlarla, e, çeşitli ekonomik müdahalelerle, işte e, ticaret kısıtlamalarıyla vesaire dikte etmeye başlıyorlar. Mesela ne oluyor? Almanya'ya salatalık göndereceksiniz. Almanya sizin salatalığınıza tuhaf tuhaf ölçüler koyuyor. İşte boyu şu kadar olacak, eni bu kadar olacak. Bunu hatırlarsınız bunları. Yani biz bir tarım e, ülkesi olduğumuz için ondan sonra hatırlarsınız bu tip kısıtlamalar getiriyordu mesela Avrupa Birliği. E, şimdi dolayısıyla şunu görüyoruz e, aziz dostlar. Şimdi emperyalizmin bir ideolojisi yok. Bir kere bunu anlamamız gerekiyor.
Emperyalizmin bir ideolojisi yok yani. Emperyalizm kapitalistlere özgü bir şey değil. Emperyalizm dediğiniz şey bütün milletlerin, bütün ulusların uluslararası politikada ya da uluslararası ilişkilerdeki temel güdüsüdür. Ve bu güdüyle hiçbir devlet bir başka devletin sınırını gönüllü tanımaz. Ne demek? Bugün Türkiye'nin sınır sınırları Allah korusun tehlikeye düşse, başka tabii ki Azerbaycan gibi, Kazakistan gibi devlet, kardeş devletleri saymıyorum, Türk dünyasını saymıyorum ama bunun dışındaki hiçbir devlet aman ha Türkiye'nin sınırlarını koruyalım demez. Aman ha Türkiye'nin toprak bütünlüğüne saygı duyalım demez. Fırsatını bulduğu anda, nasıl Birinci Dünya Savaşı'nda işgal edildik? Efendim fırsatını bulduğu anda herkes kendi nüfus, kendi etki alanını muhakkak bizim topraklarımızda belirlemeye çalışacaktır. O yüzden uluslararası ilişkilerde empati, adalet, merhamet yoktur. O yüzdendir ki emperyalizm kapitalist ülkelere has bir yayılmacılık ve baskı rejimi falan değildir. Emperyalizm diye bir şeyden bahsediyorsak bu bütün ülkelerin kendi güçleri, kendi çapları, kendi güçlerince, kendi çaplarınca diğer ülkelere tesir etme çabasıdır. Bunun dışında bir emperyalizm yoktur. O yüzden efendim söyleyeyim işte Lenin'e bakıp da işte emperyalizm şöyle, kapitalizm böyle falan gibisinden ezberlere girmenin bir manası yoktur. Lenin tarihin çöplüğüne gönderilmiştir. Sovyetler Birliği tarihin çöplüğüne gönderilmiştir. Sosyalizm de tarihin çöplüğüne gönderilmiştir. Şu aşamadan sonra uluslararası ilişkileri, efendime söyleyeyim jeostrateji, jeopolitiği vesaireyi Marksist terimlerle açıklamamız mümkün değildir. Size örneğini verdim. Yani dünyanın en büyük iki tane sosyalist devleti tarihin en büyük yayılmacılığını göstermiştir belki de. Bugün Tibet'i ve Doğu, e, Tibet'i ve Doğu Türkistan'ı Çin haritasından çıkarın. Geri kalan Çin bu ikisinin toplamından daha küçüktür. Ya da belki ancak buna eşittir. Küçük eşittir yani. Tamam mı? <laughs> Dolayısıyla e, efendim ha bir de şu var yani Sovyetler sadece Doğu bloğunu işgal etmedi. Afganistan'a da girerken e, Ruslar e, sosyalisti, komünisti. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla e, milletlerin dünyaya yayılma, dünyaya tesir etme, diğer milletler üzerinde güç kullanma, nüfus kullanma emelleri ve politikaları onların ideolojilerinden bağımsızdır. O yüzden de dünyayı böyle Marksist terimlerle, Marksist terminoloji, Marksist postulayla, Marksist paradigmayla açıklamaya çalışmaktan artık vazgeçmeliyiz. O yüzden diyorum ki dünyada emperyalizm yoktur, uluslar mücadelesi vardır.
Bu mücadele süreklidir. Bu mücadele e, kağıt üzerinde sürekli devam etmektedir. Bu mücadelenin adı da diplomasidir. Yani işte Navtex ilanından tutun da savaş ilanına kadar giden süreçlerde işte e, siz Navtex ilan edersiniz. Burası benim dersiniz denizlerde mesela, tamam mı? Navtex ilan ettiğiniz zaman orada işte bildiğim kadarıyla işte kazı yapma, gaz arama, işte bilmem ne oşinografik araştırma, şudur budur vesaire, sismik araştırma gibi şeyler konusunda e, kendinizi egemen gösterirsiniz. Mesela anlatabiliyor muyum? İşte bunların hepsi kağıt üzerine gerçekleşir. Efendime söyleyeyim, Yunanistan kağıt üzerinde Makedonya'nın ilanına karşı çıkar, kağıt üzerinde şunu yapar, kağıt üzerinde bunu yapar. Bu mücadele bitmiyor. Demek ki diplomasi bir barış aracı değil, aksine savaşın e, kağıt üzerinde sürdürülmüş halidir. O zaman asıl olan, esas olan milletler mücadelesidir. Çok özür diliyorum. İnsp V arkadaşım, Marksizm ve akıl ve mantık dışı yanlışlığı defalarca ispatlanmış bir ideoloji nasıl bu kadar yaygın hale gelebilir? Akademi, medya, kültür, sanat ve camiada bu kadar hakim olmaları bir yerlerden birileri tarafından fonlanmadan mümkün değil. Medyascope'un fonlandığı gibi. Bu sadece e, fonlanma ile ilgili değil. Bu bir romantizm meselesi aslında. Bu bir kesin inanç meselesi. Çünkü e, <laughs> Marksizm e, akılcı, rasyonel ve materyalist olmak iddiasıyla şunu söylüyor. Her şey maddeden ibaretse, gördüğümüzde evet yani gördüklerimizden algımız dışında bir şey yoksa bizim için, yani dolayısıyla her şey maddeden ibaretse ben maddeyi açıkladım diyor. Maddede diyor ekonomiden ibarettir diyor. O zaman en akılcı açıklamayı ben yaptım diyor. Şimdi dolayısıyla o kadar e, kesin, kehanetçi, buyurgan, efendime söyleyeyim e, bir şekilde ortaya çıkıyor ki tam anlamıyla bir din gibi ortaya çıkıyor ve bir din gibi de kabul ediliyor zaten. Yani e, Marksizm aslında modern dünyanın dinidir. E, kitabı Kapital, Peygamberi Marx, efendime söyleyeyim, kilisesi parti ve şeriatı sosyalizm olan e, bir modern dünya dinidir Marksizm. E, dolayısıyla bir dini akılla yok edemezsiniz. Ondan yok olmuyor. Bu bir kesin inanç problemi olduğu için ikna etmeniz de mümkün değil yani. İşte efendim diyor, ekonomi diyor, ekonomi böyle diyor. Ama ekonomi dediği şeyi de yanlış anlıyor. Tamam mı? Ekonomiyi de yanlış anlıyor. Efendime söyleyeyim. Yani ilkokul çocuklarının böyle e, yanlış akıl yürütmekten kaynaklı e, hesap hataları olur ya. Artı değer aynen böyle bir hesap hatasıdır. <laughs> Böyle bir hesap hatasının üzerine bütün bir dünya tasavvurunu kurmuştur Marksizm. E, herkes de bunu felsefe zannetmiştir. Oysa gerçekle ilgisi yoktur. Gerçeklerle e, olgularla sayısız kere yanlışlanmıştır. Kaldı ki e, olayları izah tarzı, terminolojisi, akıl yürütmesi, argümentasyonun da yanlış olduğu çok önceden ispatlanmıştır. Ve iktisatla ilgisinin olmadığı da önceden ispatlanmıştır. Fakat buna rağmen dediğim gibi Marksizm bir dindir arkadaşlar. Bir kesin inanç problemidir. Bu yüzden de Marksistlere nüfuz etmek, Marksistleri ikna etmek mümkün değildir. Dolayısıyla Marksizm işte emperyalizm tanımından tutun da artı değere varıncaya kadar bir kesin inanç kitlesi olarak içimize yerleşmiştir. <laughs> Bunu da kolay kolay kazımak mümkün değildir. Elimizden geldiği kadar yanlışlığını göstermeye çalışıyoruz. Yayını bitireceğim arkadaşlar. yirmi beş dakikaya yaklaştık. Erdal abi kriterlerini aşmak istemiyorum. Ama umarım emperyalizm, sömürgecilik, küreselleşme ve ulus devleti konularında e, ve bunların ilişkileri konusunda bir miktar ufuk açıcı bir yayın olmuştur. E, şimdi biz bunları söyleyince tabii <laughs> anti-Marksist olmaktan dolayı muhtemelen sevenlerimizin bir kısmı bizi lanetleyecek ve dışlayacaktır. Bizi ahlaksız, sömürgeci, emperyalist, işbirlikçi falan gibi şeylerle suçlayacaktır. Biz akılla konuşup milletimizi aklın, olguların ve gerçeğin e, yönüne sevk etmeliyiz. Bunun için uğraşıyoruz. E, yayını bitirirken bir kere daha e, lütfen abone olunuz, abone bulunuz. E, yayınları e, yorumsuz bırakmayınız diyorum. Çünkü yayınları, kanalı koruyan iki şey var. Biri abone sayısı, ikincisi etkileşimler. Evet, yayını bitirirken bir kere daha Tanrı Türk'ü korusun. Ne mutlu Türk'üm diyene, Türk oyun çalış güven. Bir Türk dünyaya bedeldir. Ee, yüksel Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. Ey Türk, titre ve kendine dön. Türkiye Türklerindir. Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Turan diyorum. Hepinize iyi günler, iyi şanslar diliyorum. Hoşça kalın.